Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bartın Üniversitesi Kutlubey kampüsünde elhamdülillah eriklere nazaran Ağdacı kampüsündeki erikler biraz daha fazla. Bu kadar alt dallarda erik görmemiştik. Elhamdülillah burada daha iyi bir meyve gördük. Sabahın erken saatlerinde bülbül sesleri bizi mest ediyor. Ürkütmek de istemiyoruz. Kaçırmak da istemiyoruz bülbülü. Şuradan bir ses geliyor. Biz de şairin ifadesiyle o dizeleri seslendirmiş olalım. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? Şehrin dağdasından uzak bülbül sesleri içinde böyle nezih bir ortamda İsmail Doruk Bülbül adıyla meşhur olan bir hocamızdı. Eskişehir İl Müftülüğü'nde Sular Camii'nde görevliydi. Rahmeti Rahman'a kavuştu.
O çok güzel okurdu Bülbül kasidesini. Bir iki kıtasını okumuş olalım şu bülbül sesleri eşliğinde. İsmi Subhân Virdin mi var? Bahçelerde yurdun mu var? İsmi Subhân Virdin mi var? Bahçelerde yurdun mu var? Benim gibi derdin mi var? Ne ötersin garip bülbül? Benim gibi derdin mi var? Ne ötersin garip bülbül? Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dertte sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dertte sen katma bülbül. Pervaz vurup uçar mısın? Deniz derya geçer misin? Pervaz vurup uçar mısın? Deniz derya geçer misin? Bencileyin naçar mısın? Ne ötersin garip bülbül? Benim gibi naçar mısın? Ne ötersin garip bülbül? Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dertte sen katma bülbül.
Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Şu muhteşem atmosferin içinde bizlere bu dizeleri söylemeyi lütfeden, önemli olan Rabbimizin rızasını tahsil etmek, sevgili Peygamberimizin yolunda kaim ve daim olmak, göz yumup açıncaya kadar Allah'ın yolundan ayrılmamak için gayret sarf etmek. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.